Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Cesur Farm'dasınız. Ben Zeki Cesur. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle beraberiz. Malumunuz video çekemedik. Mısır hasat videosundan sonra. Niye diyecek olursanız arkadaşlar, birçoğunuz zaten görmüşsünüzdür. Bir oğlum daha oldu. Onunla işte hastaneydi vesaire derken bir türlü fırsat bulamadım. Açıkçası havalar da soğuktu. Çok evden de çıkmak fırsatı bulamadık. O yüzden bugün böyle evden çıkmıştım. En çok gelen sorulardan birisi şuydu. Hangi çeşit buğdaylardan ektin diye. Bunları size göstereyim. Kilogramlarından, işte taban gübrelerinde ne kullandık vesaire derken bunlardan bahsedelim. Böyle güzel bir içerik çıksın. Daha sonrasında da Allah izin verirse kışın aklımda bir iki plan var. Yani video hakkında. Onları da sizlerle paylaşırız inşallah. Şimdi 3 çeşit buğday ektik. Yani bu video çok uzun olmaz. <clears throat> Sadece tarlalara gideceğiz. İşte hepsini çekeceğim, size göstereceğim. Hemen hemen hepsinin ekim tarihi aynı. Sadece suladığımız veya sulamadığımız yerler var. Yani kimi güzel gönenliydi ekerken, kimi kurudaydı. O yüzden bazılarını suladık. Şu an mesela suladığımızın birinin içindeyiz. O videodayız arkadaşlar. Burayı göstereceğim. 3 çeşit tohum ektik dediğim gibi. Ovidio ektik. PROGEN tohumculuğu. Ondan sonra deneme olarak Galeri Ziraat'ın Basillo ekmeklik çeşidini ektik. Ovidio bu arada makarnalık. Basillo var ekmeklik arkadaşlar. Ondan sonra Maro tarımında iki çeşit tohumunu ektik. Bir arazide ikisini deneme yapacağız. Onlar da ekmeklik. Selenivka ile Teria diye bir tohum arkadaşlar. Hepsinin çıkışı sağlandı. Taban gübreler eşit. Biri pancar yeri, ikisi de mısır yerinde arkadaşlar. Bakalım sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Benim hedefim pancar yerinden özellikle 800 kilo civarlarında, yani o videodan. Diğer deneme tohumlarımızdan Basillo umut veriyor. Yani ekenler var, o yüzden biliyoruz. Umut veriyor dediğim. Diğerleri de kötü bir tohum değil. Basillo'dan da 800 kilo civarında alacağımızı düşünüyorum. Selenivka ile Teria'yı yani eken yok çevremizde. O yüzden onu tam bilemiyorum. Ama tabii ki de yani bizim bakımımızda, bizim ilgi ve alakamızda onun da 700-800 kilolardan aşağı düşeceğini düşünmüyorum. Hadi gelin o videoya geçelim. Evet arkadaşlar, o videomuzun çıkışı sağlandı demiş olduğum gibi. Her zamanki gibi Özdöken 22'li mibzerimizle, hububat mibzerimizle universal tip. Takip edenler bilir zaten.
Dümenlememiz FG Dynamics. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir ekim yapıyoruz. Yani üst üste ekim sıfır bizde. Bir de bu şekilde ekim yapıyoruz. Yani havalı mübzer gibi ekim yapıyorum ben. Dönerek ekmiyorum. Bunu sizlere artısını daha önce anlatmıştım. İşte yastık başını sadece başlara iki kere giderek bitiriyorsunuz. Bu da tohum ve gübrenin size maliyetinin çok fazla olduğu yıllarda büyük bir artı sağlıyor. Tohumumuzun kilosu yaklaşık olarak 25 ile 28 kilogram arasında bir tohum attık dekara. Bunun dışında 20 kilogram DAP kullandık arkadaşlar taban gübresi olarak. Daha sonrasında üstten bitki besleme, yani yaptığımız uygulamalarda zaten birer birer anlatacağız. Şöyle çıkışımız gayet güzel. Herhangi bir sorun yok. Sac aralarımız 14 santim arkadaşlar. Şöyle biraz da köklenmesine bakalım. Nasıl gidiyor? Biraz derin ekmiştim burayı bilerek. Çünkü pancar yeriydi. Bir de yağışlar vardı. Hani eğer sulayamazsak da kendi çıksın diye ümit ediyordum. Şöyle çıkarabilir miyiz ki bakalım. Evet, koptu aşağıdan. Bayağı güzel bir köklenme yapmış. Şöyle gösterelim. Köklenme gayet güzel. Toprağımızda rutubet de bayağı fazla. Şöyle kapatalım. Çıkışımız gayet güzel, hoş, güzel görünüyor. Ovidio'nun özellikleri arkadaşlar şunlar. Erken ekim sevmiyor. O yüzden biraz burayı biz geç ektik. Yani aslında pancar yeri olduğu için de biraz oyalanmak zorunda kaldık. Soğuğa dayanıklılığı biraz kötü. Yani öyle söyleyelim. Çok soğuğa dayanıklı bir tohum değil ama eğer soğuğu atlatabilirseniz herhangi bir zarar ziyan olmadan gayet güzel bir sonuç veriyor. Bizim bölgede 1 tona yakın alanlar var. Yani duyduk. Kendi gözümle görmedim ama duydum. İşte filan köyden filan köyden diye almışlar diye konuşuluyor. İnşallah biz de ümitliyiz. Borsada birinci sınıf makarnalık olarak geçiyor. Dediğim gibi PROGEN tohumculuğun tohumu arkadaşlar. Ovidio makarnalık buğdayımız. Dilerseniz çok uzun tutmayalım. Detaylı videoları verdik zaten detaylarını. Şimdi gelin Selenivka, Teria ve Basillo'da geçip oralarda da size gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci tarlamıza, yani Maro Tarım'ın Selenivka ile Terenia olan tarlamıza geldik. Burayı sulayamadık. Çıkışı yaklaşık 4-5 gün önce çıktı yani çok bir böyle güzlenemedi. Burada bir kuyuda sıkıntımız vardı. Onun için burayı sulayamadık. Bir de zaten burası güzel gönenliydi. Bir de tabii mısır yeri olunca yani pancar yeri gibi böyle jilet gibi görünmüyor.
Ama eminim ki burada olacaktır. Şimdi şöyle göstereyim. Şu arada bir 70 santim boşluk var. Bu taraf Selenivka, bu taraf Terenia arkadaşlar. Tereyağı, pardon, Teria. Teria diye bir tohum. İkisi kuzen diye biliyorum. Yani çok bir fark yok aralarında. Ama tabii firmamız bu şekilde ekim yapmamızı istedi. Biz de tamam hay hay dedik. Tohumunu sağ olsun ücretsiz verdiler. Buraya deneme amaçlı ekildi. Onun için sizlere de böyle içerik çıkıyor. En azından aklınıza bir şeyler oluşur diye düşünüyorum. Tabi bura hasatta da tartımı vesairesi olur. İlla ki hani farklı römorklara biçtiririz, bir şey yaparız diye düşünüyorum. Bunun da çıkışı gayet güzel, hoş. Şöyle göstereyim. Hani kameranın açısı da biraz önemli güzel çıkması için. Bu da güzel. Benim hoşuma gitti. Ekmeklik çeşit arkadaşlar. Burası Selenivka'ydı. Bir de hani şöyle bence ikisi de aynı da. Yine de bakalım. Tereyağı da bakalım. Şuralar biraz erken ektiği için orada oranın ekinleri biraz daha güzel görünüyor. Bizim mısır yeri olduğu için tabii geç kaldı. Burada arkadaşlar tereyağı. Şöyle gösterelim. Çıkışımız güzel. Aynı şekilde tohum 25 kilo civarlarında düştü. Yanılmıyorsam 20 kilogram da dekara olacak şekilde ekim yapıldı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Tarlamız aslında yemyeşil de işte saptan çöpten çok belli olmuyor. İnşallah Allah'ım yemeği nasip eder diyelim. Düldülle geziyoruz. Şimdi sıra durağımız arkadaşlar Galeriziraat Basillo ekmeklik buğdayımız. Hadi gelin oraya geçelim. Evet arkadaşlar, yeni durağımız <clears throat> Galeriziraat Basillo arkadaşlar. Ekmeklik. Birinci sınıf ekmeklik buğdayımız. Bunun da çıkışını sağladık. Şöyle güneşe karşı tutuyorum ki güzel görün diye. Burayı suladık arkadaşlar ama o videodan sonra suladık. O yüzden yeni çıktı. Burası da yani 5-6 gün oldu çıkalı. Buranın da gayet güzel, hoş bir çıkışı var. Zaten güzel de görünüyor. Şöyle kameraya eğelim daha net görünür sizin için. Şöyle bakın. Maşallah diyelim. Bundan da ümitliyiz arkadaşlar. Bir de burada denememiz var. Tabii şu an hani yeni çıktığı için tam net belli değil. Indigo ile beraber kapladık burayı. Aynı şekilde galeri ziraatını da. Indigo ile kapladığımız yer var. Bir de kaplamadığımız yer var. İkisinin arasındaki farkı büyük ihtimal baharın göreceğiz. Şu taşın karşısı, yani şu durduğumuz yer indigosuz. Şöyle gösterelim.
Burası indigosuz arkadaşlar. İki mibzer ağzı. Daha sonrası indigolu. İnşallah onun farkını, faydasını da eğer şayet görürsek ya da görmezsek baharınki videomuzda paylaşacağız. Şimdi böyle toplu gösterdim. Yani çok soruluyordu. Hangi çeşit buğdayları ektin diye. Onun için çok detaya fazla girmedik. Sadece hangilerini ektiğimizi gösterdik. Baharın Ovidio'yu, Selenivka, Teria ve Basillo'yu ayrı ayrı 3 video halinde göstereceğiz. Yaptığımız işleri hasat kilolarıyla beraber sizlerle paylaşacağız. Yani bu da demek oluyor ki 3 tane daha videomuz çıkacak inşallah diyelim. <clears throat> Burayı da aynı şekilde dümenleme ile beraber ektik. Böyle bakın gayet zaten maşallah kitap gibi. Şöyle biraz gidelim. Buranın da bir kök yapısına bakalım. Buradan da Galeri Ziraat'a teşekkür ederiz. Başlarında kimler var çok bilmiyorum sahiplerini. Biz Ramazan abiyle tanışmışlığımız var. Ramazan abiyle oradan tanışıyoruz. Ona buradan teşekkür ederim. İnşallah burada da güzel videolar, güzel verimler olur. Benim hedefim demiş olduğum gibi 800 kilo. İşte bakın hani açı çok önemli. Baktığınız açı. Bu taraftan bak şimdi böyle baktığınız zaman çok görünmüyor bakın. Hani Zeki övdüğün buğdaya bak falan demeyin. Ama buradan baktığınız zaman çıkış gayet güzel. Muazzam. Şöyle gösterelim. Tamamı tarlamızın çıkış sağladı. Buraya komple boru serdik. Spring serdik. 2,5'lu yani 75'lik boru serdik. Tabancalarımızın memelerinden bahsedecek olursak 2,5'a 2 diye biliyorum. Yine şöyle bakalım. Mavi olan tarafı büyük ama tam da okuyamıyorum. 3,5. Evet. 3,5'a 2'dir arkadaşlar yanılmıyorsam. O da yazıyor herhalde de. 3,5'a 2,5'muş. Spring tabancalarımız. O da gayet güzel. Burası da mısır yeriydi. Geç ekmek zorunda kaldık. <coughs> Intelligence'ın olduğu tarla burası. Burada domuz zararı biraz fazla oluyor. O yüzden biz de ne yaptık? Buğday ekmeği tercih ettik. Çevremizde de buğday ekenler var. Mesela karşımızda var. Ondan sonra şurada var. Biraz da kuyunun önünü rahatlatmak için mecbur biz de buğday ekmek zorunda kaldık. Bakın çıkışlar hala devam ediyor. Yeni yeni gelenler de var. Gönen gayet güzel.
Hava biraz rüzgarlı. Biraz da hızlı yürüyorum. O yüzden nefes nefese kaldım. Kusura bakmayın. Bir de tabii önümüz kış. İster istemez biraz kilo aldık arkadaşlar. Spora başlayacağız inşallah. Bayağı güzel detaylar verdiğimi düşünüyorum. Tabancalarımızın markası Eras arkadaşlar. Bunlardan o zaman bir 300 tane aldıydım. Hala kullanıyorum. Memnunum, güzel. Yani görmüş olduğunuz gibi çıkışta da herhangi bir noksanlık vesaire bir şey yok. Gayet güzel ve hoş oldu. Basillomuzu da sizlerle paylaşmış olduk. Bu seneki programımızı biraz değiştireceğiz. Onları da sizlerle şöyle bir, bir, bir buçuk ay sonra fiyatlar tam belli olduğu zaman sizlerle paylaşırım. Allah'ım inşallah emeğimizi yağlı çıkar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi ve aynı zamanda köyünüzde, kentinizde, gruplarınızda paylaşmayı unutmayın. Bu güzel kardeşinizi burada yalnız bırakmayın. Sizlerin hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Konya Fuarı bizim için büyük bir buluşma olacak yine. Oraya hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.